Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir videoda yine birlikteyiz. Umarım bu videom net çıkar dostlar. Bir önceki videom çünkü görüntü olarak kalitesi düşük olmuş. Çok üzüldüm. Sizden yorumlar aldım. Abla görüntüsü güzel değil diye. Evet, öyle bir sorun oldu maalesef. İnşallah bu güzel olacak dostlar. Bugünkü konumuz kışın sukulentlerde çiçek açması. Evet, bu gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunlar benim sukulentlerim. Şu anda Ocak ayın sonuna doğru yaklaşıyoruz ve kış ayında çiçek açan sukulentler adlı videomuzda bugün bu güzellikler var. Şöyle şundan başlayabiliriz. Göstereyim size bir uzaktan. Şöyle çok güzel bir aranjmandır. Bu Graptoveria arkadaşlar. Kış ayında bol bol beyaz çiçekler açar. Şurada gördüğünüz gibi. Şurada da bir tane var. Bu üşümez de ayrıca, dışarıda balkonda da bıraksanız donmaz. Çok güzel bir türdür. Çok kolay bakılır. Bu krasula türümüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tomurcukta bu da çiçek açacak. Çok güzel bir krasula türüdür. Çok çabuk çoğalır. Kolay bakımı vardır. Çiçekleri ilk defa açacak. Ben de ne renk açacağını bilmiyorum ama tomurcuğu şu anda yeşil görünüyor. Evet, şöyle yapayım. Netleşti. Evet arkadaşlar. Buna geçersek herkesin bildiği sarı çiçekleri olan neydi ya bunun adı? <laughs> Gene unuttum bu çiçeğin adını. Bahçemde çok var dışarıda. Bunlar buz tutmuyor arkadaşlar. Üşüme tehlikesi yok. Dışarıda bırakabilirsiniz. Çok güzel bir türdür. Çok güzel sarı çiçekler açar ve kış aylarında açar çiçeklerini. İsmi aklıma gelirse söyleyeceğim dostlar. Şu anda hatırlayamadım. Bu humilis. Gördüğünüz gibi çiçek sapı var. Ve küçücük çiçekleri var. Ama görüntü olarak çok güzel. Zaten yaprakları desenli, kendiliğinden çok güzel bir türdür. Şöyle yapayım. Buraya geçersek bu Echeveria türüne bakın arkadaşlar. Bu da çok güzel bir Echeveria türüdür. Ben çok severim. Şöyle bakın. Pembiş pembiş açacak inşallah. Şöyle. Burada arkadaşlar Echeveria'nın şöyle size tomurcuklarını göstereyim. İki tane çiçek sapı çıkarmış ve yanında Tesbih çiçeğim var. O da tomurcukta, o da açıyor. Mükemmel harika çiçekleri vardır biliyorsunuz. Beyaz beyaz çiçek açar. Şu ekeveria ile birlikte onu aynı saksıya ekmiştim. Aranjman gibi. Çok güzel oldu. Şurada bir aranjman daha var arkadaşlar. Humilis, ekeveria karışık türler. Yine bakın turuncu çiçeği vardır. Bu türümüzün de çok güzel. Evet, netleşti. Şöyle ucunda kaldı, artık bitiyor. Çiçek sapı. Bu da çiçek açıyor arkadaşlarım. Yine bir tesbih çiçeğimin açmış halini şöyle bir size göstermesem olmaz. Zaten harika bir kokusu var, biliyorsunuzdur. Tesbih çiçeği olanlar. Çok güzel karanfil gibi kokusu vardır. Şöyle gelelim şu ekeveria türüne bakın arkadaşlar. Bir kökte iki tane çiçek sapı var. Şöyle tomurcuğa durmuş. Yine şu da aynı şekilde açacak. Bu da ilk defa açacak bu yıl, bilmiyorum rengini. Ama yani açmamış hali bile çok güzel. Kollarına bakın şöyle. Şurada yine bir ekeveryam var. Aranjmanımın içinde bakın. Başak gibi çiçek tomurcukları ne kadar güzel. Şöyle size aranjmanımı da göstereyim. Çok güzel bir aranjman oldu. Bu 3 tane çiçek sapısı aldı bu yıl arkadaşlar. O çiçeğim benim 3 yıllık. Şu yanındaki bebekleri ondan üretip ektim. Evet. Çok güzel bir türdür. Çok severim. Yanına da bronze diktim. Çok güzel oldu. Pardon arkadaşlar, bu arada mesaj geldi. Kusura bakmayın. Yine şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, bugün size kış aylarında çiçek açan türlerimi gösterdim. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur ve inşallah güzel fikirler verebilmişimdir. Suluyorum arkadaşlar ben sukulentleri kış aylarında bildiğiniz gibi. Çünkü seramda duruyorlar. Şöyle bir size seramı da göstereyim. Camdan. Ve güneş aldığı için kuruyor. Kurudukça takip ediyorum hava durumundan, olmadığı zaman su veriyorum arkadaşlar. Başka videolarımda anlatmıştım zaten, biliyorsunuz. Ve yani durum budur. Bence harika görünüş olarak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle olsun. Yeni bir videoda yine tekrar görüşmek dileğiyle demeden önce tabii ki kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.